Selamün aleyküm. Hayırlı, hayırlı. Bora kiralıyor maşallah ya. Aslı yer. <laughs> Yemekle horakası yok onun. Ya. Kim <laughs> bu? Hocam. Eyinde mısın? Şimdi selam diyorlar bak. Selamünaleyküm. Allahüekesselam. Ehle Adam diyor, adam diyor, hocam diyor, ya, adam diyor. Ya mertebe? Ben düşmanımın bile kazanmasını isterim? Kesinlikle düşmanım da olsa ben konuşmuyorsam sana söylerim alsın, kazansın. Diye. Allah razı olsun. Ya horlandan zarar gelmez. Olmayanla zarar Allah gelmez razı Onun için peygamberimiz de sallallahu aleyhi ve sellem Allah aşırı fakirlikten, aşırı cimrilikten, aşırı yaşlılıktan sana sığınırım diyor. Bunlar üçü de insanı dinlen eder. Çünkü evet. yokluktan adam demez mi ki ben senin kulun değil miyim ya Rabbi? O biri demez mi ki mesela ben şeyim onun için cimri de saat hiç harcayamaz. Evet hocam. Şimdi diyorlar ki. Alo. Şimdi canlı yayın yapıyoruz. Tamam sonra ararım. Aleykümselam Hocam selam söylüyor herkes. Sayende, sayende aldık dedi diyorlar. De, hoca tabi hocam. E... Daha, daha böldürmeden kesinlikle küçük sermaye şirketleri satmayın. Aynı şey mesela bir ara Çukurova Elektrik diyordum. Çukurova Elektrik 1802 liraydı. 1 milyon 600 bine gitti. Ben bile 200'e kadar safra 200'den yukarı. Ya 2 liradan almış, 100 kat yapmış. Satmaz mısın? Aynen Satarsın. Ondan sonra Aynen öyle. Mesela bugün e, şey Ege Endüstri 25 kuruşlardan çıktı. Ben 25 kuruş olduğunu bilmiyorum. 80 kuruş olduğunu biliyorum. Yani 1 liranın altındaydı. Verdiği karlar onun için küçük sermaye şirketleri böldürmeden satmayın. Dedemizin diyor e, borsaya diyor bakış açısı çok farklı. Ondan çok öğreneceğimiz tabii, şeyler var. Allah, tabii, Allah razı tabii. olsun diyor. Yani. Kesinlikle satacağım diye düşünmeyin bir ya. Ya arkadaşım ben ev alırken şey, aler konu sermayesi 1 milyondu. Kağıtta 1,5 liraydı. Ondan sonra Koç Holding sermayesi 4 milyondu. Şeyin 6 milyondu. E, el, eleri demiş evet. Verdiği karları saymıyorum. Onla yavrulay yavrulay bugün kaç kat katilyon yapıyor? Evet. Osman piyasa, Koç Holding piyasa değeri 6, 16 milyondu. Şeyin piyasa değeri 2,5 milyondu. 1,5 milyondu Alerko'nun. Şeyin piyasa değeri de, el, eleri demiş eli. Yani toplam mal varlığı 3 milyondu ya. Bugün kaç milyonlar olmuş ya. Biz sabredin. Hemen alayım satayım alayım satayım. Böyle bir şey yok. Yatırım olur. Arsa alıyor hemen satıyor mu? Ev alıyor hemen satıyor mu? Ne i̇şte yapıyor? Millet haberli. kolay yoldan hemen Öyle diyor. olmaz. Öyle kazanmaz. Şimdi bunu... cik cik cik. Mesela uzman paralı ders veriyor adam. Ben al dedim mesela Asuzi'yi e, sıfır maliyet 337'ye sattım. Adam diyor 7 liradan aldım, 14 liradan sattım diyor. Şey Cem taşı aldım diyor, 65 bin lot aldım diyor, 50 bin lira kazandım. Ula ben 2 bin lotuna 50 bin lira aldım. <laughs> 50 bin lira nedir yani? 65 bin lotu 50 bin lira kazandım bir adam seviniyor ya, ya. Hocam herkes... Dip bekleyeceğim bu kadar basit. Herkes böreğe yemek istiyor. Ya... Böreğe bekleyerek yersin dip de alırsın bekleyerek yersin zirvede alırsan bekledikçe kayar, kayar Bekledikçe kayar onun için kayar zirvede değil. almayacağım. Hocam şimdi ha. diyor ki e, sen dün bir şey almışsın şeker finans kiralama almışsın evet. ya e, Buradan alınır mı hocam diyor Tabi daha çok gidecek daha iyi. zaten 14'ten gelmiş ya 28-30 yapmalar lazım ya Anladım. Mesela o cem taşı 5 sıradan beri söylüyorum uzmanlar cem aş diyorlardı evet. cem aş 7 liraydı Cemtaş 5 liraydı. Cemtaş 30.90 çıktı. çıktı. da 1 liraya geldi. Ya ben onun uzmanlığını yapıyor? Ya tabii hocam yatırım ya tavsiyesi verme. Ya kendine aldığı kağıtları yok. burada hem öyle hem paylaşıyor de, bizimle. Hem hem alır, öyle, satan, hem de satan. yatırım yapın. Yatırım. Yatırımcı olun. Oyuncu olmayın. Hocam herkesi ya, yatırımcılığa yatırımcı özendirdi. Sağolsun. Sağ olsun. Abi, yatırım yapıp da Bak burada hocam. kazanmayan isterse şey göstereyim ha. Bir göster de görsün. Ha, <laughs> 11 bin lira. 11 bin. Bak liray. hocam da diyorlar ki ne hisse var diyorlar. Ee, ben ben de çok bak hisse Hocam de. şöyle bir senin küçük listeni bir göster. Ben, ben liste bak, bak, böyle. Bakın şimdi o inanmıyor inanmayanlar var. Bakın bak. hocamda neler varmış. Bir bakın şöyle. Bak. Hocam da, bak ederi burada. Ederine bakalım. Hocam 6 milyon mu? Evet. Bu bankada olan mı? 11 lira olan, 11 bin lira olan çocuklara da hiç göndermediysem kendimi çekti. Çocuklara gönderdim. Bir bulmuştu ya. Yani. Bu bankada olan sadece aracı kurumda Yok, kurumda aracı olan. olan kurumda olan bu. Kurumda he, olan bu. Sen şimdi ha bir de dün diyorlar ki bankadan mı alalım hisse aracı Target kurumdan kurumda mı? Hayır. Kimden alırsan al, al da altın. altını kimden alırsan al. Yani evet. hisse demek altın demek ya kimden evet, alırsan evet. al. Be. Hocam sonra yine bir yayın açalım arkadaşlar. Ee, yine ee, görsünler. Bir fikrin olursa yine kendini aldın tabii, tabii, tabii paylaş. Tabii. Ben en son işte şey şeyde çok düştü. Ee, söylesene laboratuvar 65'lerden geldi. Bire bir şey verdi. Bire %30 otuz. Yedilerde, yedi buçuklarda artık oralardan alın bekleyin. Bekleyecek. Ya, bekleyin. Hemen aynen. oyun Kahvede kumar oynasın. Kim kazanır? Kahveci kazanır. Evet. Ama o, oynamayan kendi kazanır.